Hoş geldiniz efendim.
Tanrılar sizi korusun. Yuzarsif acaba bana itaat edebilecek mi?
Hayır efendim. Bu konuda size itaat etmeye yanaşmıyor.
Ona boyun eğdirmek hiç zor bir iş değil. Ama siz beceremiyorsunuz. Ben bu İbrani köleyi uslanması için zincire vurun, aç ve susuz bırakın diye zindana attırdım, öyle değil mi? Ama siz ona hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Ama yüce efendim, kaçmaya kalkışana zincir vurulur. Yuzarsif'in böyle bir niyeti yok ki. Boğazına düşkün, doymak bilmez kimseyi aç bırakırlar. Yuzarsif azıcık yemeğini bile arkadaşlarıyla paylaşır. Suç işleyen mahkumlar kırbaçlanır ama Yuzarsif suçlu değil ki.
Demek ki doğruymuş. Yuzarsif hepinizi kendine bağlamış.
Doğrusunu söylemek gerekirse, evet hanımefendi. Ben, ben hanımefendi Züleyha'nın Yusuf'a aşık olmasını anlıyorum. Sevilmeyecek biri değil ki o.
Karimama'dan onunla konuşmasını istedim. Onu Yuzarsif'e götürün.
Muhafız, Yuzarsif'i görüşme odasına getirin.
Bizi yalnız bırakın.
Yine ne oldu Karim ama? Hanımefendi Züleyha hala o olmayacak hayallerin peşinden mi koşuyor?
Yeniden yemek yemeye ve uyumaya başladı ama sizi unutması pek mümkün görünmüyor.
Ona acıyorum Karim ama. Nefsine bu kadar çok uyacağına keşke aklına uysaydı.
Aşıkta akıl olmaz.
Züleyha aşık değil. Hevesi aşkla karıştırmayın. Aşk kutsaldır ve kirli gönüllerde yuva yapmaz.
Hanımefendi Züleyha'yı hafif meşrep bir kadın gibi göremezsin. Tanrılara andolsun, eğer o izin verseydi ben işkencelerle seni yola getirirdim. Ama dua et ki buna yanaşmıyor, anladın mı?
O da iyi bilir ki Yüzarsif teslim olmaz. Bu yüzden sana sert davranma izni vermiyor.
Ben Züleyha'yı seviyorum ve arzularına ulaşması için elimden geleni yapacağım. İster buna geçici heves de, ister aşk de. Ben serbest bırakılmanı istemiyorum ama hanımefendi Züleyha istiyor. Ben sana özgür olmanın yolunu göstermek için Züleyha adına buraya geldim.
Siz Züleyha'yı ne kadar seviyorsunuz?
Canım kadar seviyorum.
Bense Yaradanımı canımdan çok seviyorum. Benim yegane amacım eylemlerimle Züleyha'yı değil, onu hoşnut etmektir.
Bak sana söz veriyorum. Züleyha'ya boyun eğer ve istediğini yerine getirirsen derhal serbest bırakılacaksın.
Züleyha'ya söyle, Yüzarsif günah ve kirlenme karşılığında olacak bir özgürlüğü istemiyor. Ruhunu şeytana satmaktan vazgeçsin. İffetli olmak, eşine sadık kalmak size bir şey ifade etmiyor mu?
Züleyha'ya olan onca sevgime rağmen onun kötü bir kadın olduğunu itiraf etmeliyim. Potifar gibi kuvvetli bir erkeği varken senin gibi birinin peşinden nasıl koşuyor buna hayret ediyorum gerçekten.
Eğer Züleyha o biricik sevgiliyi tanısaydı, Yusuf gibi bir zavallıya gönül vermezdi. Rabbim, Züleyha'yı içine düştüğü bu karanlık zindandan kurtar ve kalbini iman nuruyla aydınlat.
Çürüyünceye kadar bu zindanda kalsın. Ne zaman bir deve iğne deliğinden geçer, işte o zaman Yuzarsif de serbest kalır.
Gidelim.
Züleyha kendini kaybetmiş bir kumarbaz sanki. Ama belli etmiyor. Taş yürekli olduğunu ispatlamaya çalışıyor ama öyle değil. Kesinlikle öyle değil.
Allah'ın selamı üzerine olsun.
Allah'ın selamı üzerine olsun.
Peygamber Yakub'a bakmıştım.
Ne yapacaksınız onu?
Mısır'da tutuklu olan bir gençten ona bir mesaj getirdim.
Bir tutuklu gençten mi dediniz?
Evet.
Benimle gelin.
Dış görünüşü, boyu posu, yaşı kaçtı?
Uzun boyluydu. otuz otuz iki yaşlarındaydı.
Yüzü güzeldi öyle değil mi? Adı da, adı da Yusuf'tu öyle değil mi?
Adını sordum ancak söyleyemeyeceğini ifade etti. Uzun saçları ve sakallarından güzelliği görünmüyordu.
Benim Yusuf'umun güzelliği örtülerin ardından bile seçilir. Hayır, hiçbir şey o güzelliği gizleyemez.
Kenan'ın ulularını sordu. Sizi söyledim. Meyveyle dolu on iki dalı sordu. Birini kestiler dedim.
Adını niçin söylemedi? Niçin söylemeyeceğini ifade etmiş?
Benim Yusuf'um olsaydı söylerdi. Babası için de olsa söylerdi.
O gençten bir mesaj getirdim demiştiniz.
Evet. Evinden uzak garip mahkumlar için dua etmenizi söyledi.
Allah onu zindandan kurtarsın.
Ne zaman dua etmek için ellerinizi Yüce Yaradan'a açarsanız, ana babalarından uzak evlatlar için de dua istedi.
Bu benim Yusuf'um. Bu babasından uzak evlat benim Yusuf'um. Duyuyor musun Bünyamin? Bunlar babasından ayrı düştüğü için ağlayan kardeşinin sözleri.
Lütfen sakin ol baba. Yusuf'un Mısır'da ne işi var? Üstelik zindanda. Ayrıca söylenenler Yusuf'u işaret etmiyor.
Bu tutuklu ya benim Yusuf'umdur ya da Yusuf'un nerede olduğunu biliyor.
Allah'ın halifesi ve kesilen dal hakkında da bir şeyler söyledi ancak o aklımda kalmadı.
Rabbim, onu zindanın köşesinden sevgi dolu baba ocağına kavuştur. Babasının gönlünü onun yüzüyle aydınlat.
Müsaadenizle ben artık kalkayım.
Allah sizi korusun. Allah bu güzel haberiniz karşılığında size ödül versin. Umarım bu gözler Yusuf'umu görmüştür.
Umarım. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Güle güle.
Hatırlıyor musun? Birbirlerini çok severlerdi.
Bu nasıl bir hayat? Ölüler dünyası, Batı bile buradan daha neşelidir.
Züleyha hevesleri uğruna bu sarayı soğuk ve ruhsuz hale getirdi.
Saray doktoru Sinohe'ye haber ver.
Ekselansları Potifar iyi görünmüyorlardı efendim.
Gördüm. Ama benim elimden ne gelebilir ki? Onun bana değil bir hekime ihtiyacı var. Beni gördüğü zaman durumu daha da kötüye gidebilir.
Kalp atışlarınız düzenli değil efendim.
Öfke ve heyecandan kesinlikle kaçınmalısınız. Bir süre dinlenseniz iyi olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.